Evet. Evet Kurtça.
Evet, Esenyurt Havzalılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Sevgili başkanlarıma hoş geldin diyorum. Size de hoş geldin diyorum. Öncelikle Esenyurt Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bu yağmurda bizi yalnız bırakmayan tüm Samsunlara çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olasın. Evet sevgili izleyiciler, biz bir yağmur durmuşken görüntülerini alalım, sonra da röportajlara devam edeceğiz.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Videoların devamını Samsunlu Fehmi YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Samsunlu Fehmi T V.